Öncelikle merhaba arkadaşlar. Kırılan doblo aynamızı kesinlikle çöpe atmıyoruz. Tamiri mümkündür. Evet, şu şekilde vidaya ederek kırılan aynamızın ayna camı da çatlamış vaziyette. Bu ayna camını kolaylıkla şuradan çıkarıp, bu yenisi tırnaklıdır zaten bu. Şöyle poşetinden açalım. Bu arkadan tırnaklıdır. Bu tırnaklarını bu şekilde ittirdiğin zaman bu ayna buraya çıt sesi geldiği zaman oturuyor. Evet, bu vidaları nasıl hallederiz? Bu vidaları biliyorsunuz iç dış olduğu için, dişli olduğu için bulunması zor. Bir adet konnektör alıyoruz. Şu şekil anten konnektörü. Bu her uyducu elektrikçide olan bir malzeme. Bunun şu kafa kısmını kırıyoruz. Şu şekilde getiriyoruz. Bu şekilde içinden çıkan, sert olacak tabi. Şu şekilde içinden çıkan iç dişlidir bu. Bunu buraya oturtturuyoruz. Daha önce yaptığım yaptığım vida var. Bakın bu şekil. Konnektörün iç kısmı zaten iç dişli olduğu için buna böyle bir vida ayarlayıp tekrardan onu bu şekilde montaj yapabilirsiniz. Yani çöpe atmanıza gerek yok. Genellikle doblo aynaları vida yerlerinden kırılıyor. Bir de camı çatlıyor. Cam otuz beş T L. Konnektörde birer lira bunlar tanesi. dört konnektör. kırk liraya aynanızı yeni gibi yapabilirsiniz.